Herkese merhaba. Bu derste sizlerle beraber box komponentini görmeye çalışacağız. Box zaten kutu anlamına geliyor. Bir div'den bir farkı yok arkadaşlar. Çok basit bir komponenttir kendisi. Şurada gördüğünüz gibi kullanımını göstermiş box komponenti. Bu şekilde bir div'dir. Burada bir kutu örneği vermiş. Şunun kodlarını açtığımız zaman gördüğünüz gibi box komponentini açmış. SX props'uyla da bu kutunun özelliklerini falan vermiş. Üzerine geldiğimde şöyle rengi falan değişsin demiş. Burada çok da takılmanız gereken şey yok. Çok da kullanacağınız bir komponent de değil. Ama arada bir işe yarıyor. Ben bazen kullanıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi mui box.jsx diyorum. Şu box komponentinin şuradan importunu yapabiliriz. Şunu ben kullanmayacağım. Şöyle box'ı aldım. Bunu sildim. Hatta otomatik yüklüyor mu? Şöyle box yazacağım. Aynen, Material UI'den zaten otomatik olarak yüklüyormuş. Box komponentini açtım. Şöyle SX diyerek buna CSS özellikleri vereceğim. İşte genişliği 200 piksel, yüksekliği 200 piksel, background color'ı orange diyorum. Bunu app.jsx'te çağıracağım. Mui box komponentini burada çağırdım. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Benim size burada göstermek istediğim şey şu. Bunu incele dediğimizde aslında bizim şu turuncu komponentimiz, gördüğünüz gibi şunun div'den hiçbir farkı yok. Yani adamlar gitmişler box komponentini div'e sarmışlar. Aslında sizin kullanmış olduğunuz box komponentinin Türkçesi div. Dilerseniz siz div etiketleriyle yürür geçersiniz. Dilerseniz de yani hoşmuş, güzelmiş deyip box komponentiyle de yürürsünüz. Aslında o box'ın arkasında div olduğunu unutmayın. Benim size anlatmak istediğim şey bu tamamen. Burada mesela şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada bir box komponenti açmışız. Bir tane daha box komponenti açalım. İki tane oldu. Ben şurada mesela bunun bir gap diye bir özelliğini hatırlıyorum. Gap'ine mesela 5 verdiğimizde 10 diyelim. Bunun konumu fark ediyor mu? Şunu şuradan verelim bir. Yenileyeceğim. Gap çalışmıyor galiba. Wrap var mı? Bu özellik de yok burada. Bakalım içinde daha neler var. Şurada hover'ını falan oynamış. Bunlar çok dandik dundik şeyler arkadaşlar. Hiç oynamaya bile gerek yok. Zaman kaybı sadece.
Buna 10 desem yani üstten alttan boşluk bırakıyormuş falan. Bunlar önemli değil. Çok da işe yaramıyor arkadaşlar. Yani çok anlatabileceğim ya Enes kesinlikle kullan diyebileceğim bir şey değil ya box komponenti. Hani böyle salak saçma boş şeyler de sizlere göstermek istemiyorum. Çünkü eğitimi elimden geldiği kadar gerekli ve lüzumlu şeyleri anlatmaya çalışıyorum kısa olacak şekilde. Box komponent tamamen budur. Div etiketinden hiçbir farkı yok. Dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.